TEKNOFAZ kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, daha önce bahsetmiştim. Ölçü aletimizin N C V konumu ne işe yarıyor demiştim. Bunu bilmeyerek almıştım. Bu ölçü aletinde bu özellik olduğunu bilmiyordum. Ve araştırıp öğreneceğimizi söylemiştim. Araştırmalarım sonucu bunun uzaktan elektriği tespit eden bir özellik olduğunu gördüm. Burada üçgen ya da ok işaretine benzeyen bir şey var, görüyorsunuz. Bu da lambaymış. Elektrik, elektriğe yaklaştırdığınız zaman şöyle göstereyim. Lamba yanıp sönüyor. Netleştirelim. Görüyorsunuz. Bu fazla olduğunu gösteriyor burada. Diğer tarafa bakalım. Burada bir nötrde bir şey yok. Temas, kabloya temas ettiğimiz zaman bize geliyor. Bu ölçü aletini D C'de ölçebileyim diye şöyle de almıştım. Şunu göstereyim. D C'de de oluyor. Gördüğünüz gibi. Bir D C güç var, bir enerji var burada. D C'de de tespit edebiliyorum. Yani D C voltajları da bununla görebiliyorum. Anlayacağınız arkadaşlar, buradaki Unit U T iki yüz üç Plus serisinde N C V özelliği hem A C hem de D C'de bu noktada temassız enerji var mı yok mu ona bakıyoruz. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.